Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Ee, Pet Rescue Saga oyun için İbrahim arkadaşımızın hazırlamış olduğu trainer'ı sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar bu trainer sayesinde e, sınırsız güçlendirici, sınırsız puan ve hamle hilesi yapabileceksiniz. Güzel bir hile arkadaşlar. E, bu hile için e, yeniden İbrahim arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Arkadaşlar oyuna giriş yaptıktan sonra vereceğim linkten trainer'ı indiriyorsunuz ve yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Tarayıcı listesinden tarayıcınızı seçip seçtim tuşuna basın arkadaşlar. Daha sonra devam et diyoruz ve trainer açılıyor. doksan dokuz hamle aktif et. Sonsuz puan aktif et. Güçlendiriciyi aktif etmeyin arkadaşlar. Güçlendiriciyi oyun içinde aktif edeceğiz. Ee, hamle ve puan olmadı. Yeniden güçlendirici aktif et. Sonsuz puan aktif et. doksan dokuz hamle aktif et dedikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar güçlendiriciler doksan dokuza çıktı. Puan e, sınırsız oldu ve hamle de doksan dokuza çıktı. Hamle doksan dokuza çıktıktan sonra arkadaşlar doksan dokuz hamleyi pasif et diyoruz ve oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Direkt e, bu füzeler ile oyuna devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi e, devamlı doksan dokuz arkadaşlar, hiç bitmiyor. İbrahim yaparsa böyle yapar. Eline emeğine sağlık. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce aktif edersiniz. Eğer e, çalışmaz ise oyun içinde hileyi aktif edersiniz. Ben de e, oyuna başlamadan aktif ettim. Çalışmadı. Oyun içinde yeniden aktif ettiğimde çalıştı. Bakalım son hayvanı da bulalım. Evet, son hayvan da orada ve oyunu bitirelim. Seviye tamamlandı. Şu an Paylaş diyelim, bir de paylaşalım arkadaşlar. Hile bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Herkese kolay gelsin. Hilecix nokta net.